Tuvaletten sessiz konuşuyorum. AK Parti il başkanlığındayım. İçeride şey var, Adem Yeşildağ, sonra AK Parti'nin şeyi adayı Mehmet Öntürk. Konuştum ben. Yani bu gündüz konuştuğumuzu. Bir, çekilme asla olmayacak. Bir, ben dedim zaten biz garantiye aldık bunu. İki, 3 milyon veriyorlar. Abi bir de kuzenim orada şeyi söyledi. Ya bir pozisyon falan dedi. Pozisyondan kasıt ne? Spor Bakanlığı mı? İşte belediye mi yoksa külliye mi? Bize sorsun, biz de genel merkeze bildirelim. Olumlu olumsuz size döneriz Turgay Bey dediler. Ya o kadar konuştuk ki sağ olsun çok iyi karşıladılar. Kahveler, sohbetler bayağı iyi karşıladılar yani. Ben bir iki hediye de getirdim. Ailede engelli var. Ailesini garantiye alması lazım. Hepsini söyledim. Onu o yüzden yükseltebilirim rakamı. 5'e çıkarabilirim yani.
Aynen. Abi şöyle herhangi bir şey olur. Bu spor yorumculuğu olur TRT'de.
Ha, şeyi de söylediler.
Atıyorum
Hatay Spor'la ilgili de olabilir.
Hatay Spor'u alırsak mesela Hatay Spor'u alırsak Hatay Spor'un orada sportif direktörü, anladın mı? İşte CEO'su gibi, işte başkanı gibi atıyorum bu tarz işte ne bileyim spor projelerinde olur.
Hı hı. Tamam can. Koruma meselesini de açtım ben. Onda da sıkıntı yok. Korumayı da valilikten ayarlayacaklar.
Tamam.
Tamam.
Ama
Şeyi de sormayı unuttum. Dolar mı, TL mi? Onu da şimdi öğrenirim. Dolardır tabii.
Herhalde sormak değil abi.
<laughs>
Neyi soruyorsun sen? İyi misin ya?
Ya 3 milyon TL değildir ya. O dolardır. Zaten 3 milyon TL diye bir para mı kaldı çocuk? <laughs>